Merhaba çocuklar. P sesimizle ilgili pizza etkinliğimizi yapalım. Burada pizzamızın içine koyacağımız malzemelerin üzerinde yine kelimelerimiz ve cümlelerimiz var. Ben karışık bir pizza yapacağım kendime. Siz de dilediğiniz malzemelerini katıp pizzanızı yapabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Önce sucuklardan başlayalım. Pınar pide pişirdi. Peynirli, patatesli pide pişirdi. Serpil pasta yaptı. Pastayı parktaki çocuklara ikram etti. İpek pamuk topladı. İki paket pamuk topladı. Pelin pazardan karpuz ile pırasa aldı. Karpuzu yedi. Şimdi domates yerleştirelim. Postacı mektup getirdi. Pelin'e mektup bıraktı. Pelin mısır patlattı. Pipetle portakal suyu içtiler. Pazar günü Luna Park'a gittik. Parka palyaço geldi. Pazar günü piknik yaptık. Piknikte papatya topladık. Top oynadık. Top patladı. Şimdi üzerine biber yerleştireceğim. Pat, patlat, patlattı. Pembe, pembeli. Kitap, pil, pili, pilleri. Para, ip.
Pasta, pastacı, pastayı. Park, parkta, parktalar. Posta, postacı, postacılar, postacılar. Pazar, pazarda, pazardaki. Petek, peynir, peynirli. Pis, pislik. Küpe, küpeyi. Polen, köpük, kasap. Mantarlarımızı da yerleştirelim. Poyraz, çorap. Teşekkür, topaç, poşet, yaprak. Evet, pizzamız hazır. Hoşça kalın çocuklar.